Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Hani bunu ben uzun zamandır zaten hani bilemediğim için, takip etmediğim için ve e, Magisk ile ilgili çok fazla bilgim e, son zamanlarda son altı ayda falan pek yok. Ha, dürüst olmak gerekirse konudan çok uzak kaldım. Çok fazla hani konuları takip edemedim ve bazı kötü olaylar yaşadım. Hastalık sürecidir, e, farklı evlilik durumu vesaire falan gibi. Neyse, konuyu çok dallandırıp budaklandırmayacağım. Beni takip eden kişiler az çok biliyordur. Ne, yani kısacası kötü bir süreç geçirdim ve bunu süre zarfında da çok fazla hani video çekmedim, içerik hazırlamadım. Şimdi anlatacağım konu şu arkadaşlar. Magisk ve Magisk Delta arasındaki e, temel olarak farklar ve hani yazılımsal olarak hani cihazla ilgili neler var neler yok onlara bir kısaca değineceğim. Şimdi arkadaşlar şunu beyan etmek istiyorum sizlere. Ben dediğim gibi konudan çok uzak kaldığım için uzunca bir süre bazı şeyler çok değişmiş. Özür dilerim, şunu bir kapatayım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar çok konudan uzak kaldığım için şeyi bilmiyordum. Ee, bazı Android sürümlerinde ya bazı A O S P yazılımlarında sıkıntılar olmaya başladı. Ben zaten bununla ilgili Magisk ve Magisk Delta ile ilgili güncel videolar hazırladım ve paylaştım. Bunu izleyen, beni izleyen kişiler zaten bunu biliyordur. Şimdi arkadaşlar şöyle izah edeyim. Benim cihazım Xiaomi. Xiaomi Note dokuz Pro. Xiaomi cihazlar için arkadaşlar ve çoğu Samsung olan cihazlar için ve Huawei olan cihazlar için yani Android tabanlı çoğu cihazda arkadaşlar Magisk sorun yaratıyor. Sorun yaratıyordan kastım şu arkadaşlar. Yazılımınızla uyumlu olmadığı için sorun teşkil edebiliyor, sıkıntı yaratabiliyor ve yazılımla uyumlu olarak çalışmadığı için de e, sıkıntılar olabiliyor. Şimdi bunu nasıl çözeriz abi? En temelde bunu anlatayım öncelikle. Bunu çözmeniz için biraz bilgi sahibi olmanız gerekiyor ve bunu bir tek Google'dan araştırmanız gerekiyor. Cihazınızın yazılımını, yani sürümünü direkt olarak Google'a yazın ve bunun hangi Magisk sürümüyle sıkıntısız bir şekilde çalıştığını bulun. O şekilde Magisk'i kullanabilirsiniz. Orijinal Magisk'i kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Neden önceden Magisk Delta'yı tavsiye ediyorum da şu an Magisk'i tavsiye ediyorsun diye soranlar olursa da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi ben A O S P için konuşayım bunu. Şimdi arkadaşlar hatta bunu M I U'da yaşadım. Şimdi Magisk Delta sisteme tamamen gizli olarak e, girdiği için hani tamamen kendisi, hatta biz ekstra olarak bir daha gizlediğimiz için yazılımı bu cihazda rootlanmamış gibi olmaya başladı. Yani hiç root'u görmemeye başladı. Önceden nasıldı? Sistemde tamamen kendini gizliyordu. Herhangi bir şekilde e, bunu yazılım görmüyordu. O yüzden biz de çok rahat bir şekilde rootlu bir şekilde cihazı kullanabiliyorduk ve istediğimiz şekilde yönetebiliyorduk. Ama artık durum öyle değil abi.
Bazı A O S P şeylerinde mesela ROM'larında ben bunu yaşadım. Her gün zaten neredeyse ya iki günde bir ya da her günde bir yeni yeni A O S P ROM'lar yani kullanıp ve hepsini Magisk Delta yüklüyordum ben. Fakat şunu gördüm geçen. Çok mesela basit bir uygulama abi. M T Manager. Şimdi mesela bakın burada ben Magisk'i kullandığım için direkt olarak gördü. Hani direkt olarak hani buraya erişebildim. Çok basit bir şey mesela arkadaşlar. Buraya erişebiliyorsunuz yine Magisk Delta ile ama herhangi bir şekilde bir düzeltme, bir değişiklik sağlayamıyorsunuz. Onu geçtim. Hadi bunu sağladınız diyelim. Yazılım buna izine, izin verdi. Yani okuma yazma iznini verdi. Bir sıkıntı yaratmadı. Bu kez storage'dan arkadaşlar şu mesela benim şeyim, hafıza kartım. Bu da direkt olarak benim cihazın kendi içindeki dosyalar. Böyle göstereyim bakın. Bu da benim S D kartım arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Burada işte filmler vesaireler, şunlar bunlar, A P K'lar, ROM'lar vesaireler var. Dediğim gibi yani çok basit bir şey mesela bu. Benim için ben M T Manager basit diyorum ama ben çok fazla kullanıyorum burayı. Sistem üzerine çok fazla değişiklik yapıyorum. Çok fazla düzenleme yapıyorum. Hani bu uygulamada bile ben sorun yaşadım. Hani o yüzden diyorum ki Magisk'e geri dönelim abi. Dön dememin sebebi de şu arkadaşlar. Tamam, bazı uygulamada sorun yaşayacağız. Ama nasıl gizleyeceğimizi artık öğrettim sizlere. Buradan ayarlar bölümüne geliyorsunuz abi. Buradan Zabbix'i açıyorsunuz. Reddetme listesini zorla diyorsunuz. Hangi uygulamada sorun yaşıyorsanız abi bunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra abi buradan biyometrik özür dilerim biyometrik kimlik doğrulamayı açıp Magisk'i gizliyorsunuz. Olay bundan ibaret abi. Sonrasında telefonunuzu yeniden başlatıyorsunuz ve işlem bitiyor. Olay bu kadar. Ama en başında yapmanız gereken şey yazılımınızla uyumlu Magisk sürümünü cihazınıza yüklemeniz. Bunu yapmak zorundasınız. Eğer hiçbir bilgi sahibi değilseniz arkadaşlar Delta'dan devam edin. Önemli değil. Magisk Delta'yı da kullanabilirsiniz. Hiç bilgi sahibi olmayan insanın zaten Magisk'te bir işi yoktur. O yüzden hani sadece birkaç programı kullanmak için atıyorum. Geçenlerde <laughs> gördüm ben bunu. Bizim e, çalıştığım yerde bir çocuk sadece YouTube'u işte reklamsız izlemek için falan filan e, kullanmak istiyordu. Root yüklemeyi falan. Ona gösterdim, anlattım. Şaşırdı hatta zaten. Abi sen nereden biliyorsun falan dedi. Anlattım dedim böyle böyle. Sadece dedim sen bunun için mi kullanacaksın? Tamam. Çocuğa farklı uygulama gösterdim. Delta'yı Melta'yı yükletmedim telefonuna. Gerek yok çünkü. Sadece yani isteğine özgü program bulduk. Hallettik, işini çözdük. Yani dediğim gibi çok fazla işinize Özür dilerim. Çok fazla hani e, uğraşmayacaksanız bu tarz şeylerle, işlerle Delta'yı yükleyin geçin abi. Magisk Delta'yı yükleyip geçin. Ama çok fazla hani yazılımsal işlem yapacaksanız veya çok fazla uygulamalarla uğraşacaksanız abi Magisk'in kendisini yüklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi yazılımınızla uyumlu Magisk sürümünü bulduktan sonra cihazınızı yükleyin. Eğer e, atıyorum hani daha önce de bahsetmiştim bundan. Daha önceki Magisk videosunda bahsetmiştim. Şimdi eğer cihazınız uyumlu değilse direkt olarak cihazı bootloop'a düşürüyor. Şimdi her bootloop'a düştüğünde korkmanıza gerek yok. Sadece veri kaybına uğrayabilirsiniz. Yani eğer cihazınızda T W R P yüklüyse backup alabilirsiniz. Backup'la hani kurtarabildiğinizi kurtarırsınız. Kurtaramadığınız yine gider. Ona bir şey diyemem. Ya da işte bağlantı sağlayıp hani U S B'de T W R P'den bağlantı sağlayıp oradan fotoğraflarınızı çekebiliyorsanız veya işte gerekli belgelerinizi çekebiliyorsanız çekersiniz. Onun haricinde işlem sağlayamazsınız zaten. Hani veri kurtarımı diğer türlü olmaz zaten. Diğer türlü dediğim gibi cihazınıza bootloop'a düşmesini istemiyorsanız, herhangi bir şekilde bir sorun yaşamak istemiyorsanız abi Magisk Delta'yı kullanıp yükleyip geçin. Uğraşmayın. Magisk Delta'nın hani istiyorsanız da ben size video linkini falan paylaşırım. Kullanırsınız, oradan indirirsiniz. Sen direkt Google'a yazarsanız da çıkıyor zaten bunlar. Direkt GitHub sayfaları var. Orijinal kendi GitHub sayfaları arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Yani ben bu konuya değinmek istemiştim. Videoyu çok uzun tutmak taraftarı değilim. Hani bunu söylemek istemiştim sizlere. Hani bu arada benden sürekli olarak hani e, Magisk ile ilgili hala bana yazanlar oluyor. Abi sen çok görmedin ayarlarını vesaireleri, niye bakmıyorsun? Abi burada bakabileceğim ekstrem bir ayar yok maalesef. Yani süper kullanıcı modunu siz buradan ekstra olarak zorluyorsanız, kullanıyorsanız diyemem. Yani termal üzerinden işlem sağlıyorsanız abi ve bunlar üzerine değişiklik sağlanmışsa benim bilgim yok abi. Açık konuşayım, bilmiyorum ben. Termal bölümüyle ben çok önceler uğraşıyordum. Bundan iki yıl önce falan uğraşıyordum. Bir yıl önce falan çok daha sık uğraşıyordum. Ama ben çok uzun süre ayrı kaldım zaten. Bir buçuk yıl falan ara verdim zaten yazılıma vesaireye. Sonrasında devam etmedim. Öyle hobi olarak video çekmeye devam ettim. Hani bana yazıyorsunuz abi, <laughs> madem yazıyorsunuz, biliyorsunuz ki yazıyorsunuz. Hani nerede ne var onu söyleyin, ona göre yapalım. Ben çünkü çok fazla bir şey göremedim burada. Hani bildiğimiz Magisk abi, değişen bir şey yok. Hani termal üzerinden değişiklik sağlarsanız, yani farklı yetkiler verirseniz orasını bilemem. Ama Magisk, Magisk abi bu kadar. Yani olay bundan ibaret. Dediğim gibi. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.